Merhaba arkadaşlar. Kuzey,
Merhaba arkadaşlar.
ne yapacağız seninle?
Nasıl patlatacağız?
Evet arkadaşlar, biz böyle bir hazırlık yaptık. Kuzey bugün mısır patlatacak. Usta şefimiz bugün bize mısır patlatacak. Müşterileri gelecek, ondan popcorn isteyecekler. Öyle değil mi Kuzey? Vay canına. Çok güzel görünüyorsun Kuzey. O kim?
Ben.
Burada da arkadaşlar küçük şef Kuzey.
Anne bak burada da ben soruyorum.
Evet, orada da Kuzey havuç doğruyor. Arkadaşlar Kuzey şimdi birbirinden güzel mısırları patlatacak.
Anne kafana böyle bak.
Evet, kafan da çok güzel olmuş. Tam bir şef, usta şef gibi görünüyorsun.
Anne yapalım mı videomuzu?
Yapacağız tabii ki arkadaşlar. Bakın biz böyle mısırlarımızı hazırladık. Böyle küçük bir mısır patlatma makinemiz var bizim.
Anne bak.
Kuzey,
Anne bak kaç katmış.
evet, mısırlarını patlatacak. Kovalarımıza koyacağız. Renkli kovalarımızı da hazırladık. Arkadaşları gelecek, ondan mısır alacaklar. Öyle değil mi Kuzey? Peki mısırımızı nasıl hazırlayacağız? Şimdi arkadaşlar mısır patlatmaya başlıyoruz. Bakalım bu küçük mısır patlatma makinesi nasıl mısır patlatacak, nasıl popcorn hazırlayacak hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Şimdi Kuzey başlasın bakalım. Nasıl mısır patlatacak? Müşteriler gelir, ondan mısır beklerler.
Anne bak bunu böyle açacağız. Bunun içine koyacağız bunu böyle. Sonra açacağız böyle dökeceğiz.
Evet. Aferin sana. Hadi başla bakalım. Mısırlarını patlatmaya başla bakalım. Aç. Hop, mısırlarını açıyor.
Açtım.
Evet, böyle bir ölçeğimiz var. Bunu dolduracağız. Evet, bunu dolduracağız. Sonra makinemize koyacağız. Avucunla al anneciğim. Bir tane bir tane alma ya da direkt dök onun içine. Ben yardım edeyim mi sana? Yok yok, kabul etmiyor arkadaşlar. Kendi yapacakmış. Kendi yapacakmış. Birazcık daha koy anneciğim. Yeterli mi sence? Birazcık daha koysam mı?
Hı.
Evet arkadaşlar, mısırımızı koyduk. Şimdi ilk önce makinemizi açalım. Nasıl açılıyor da göster. Aç ilk önce. Koy mısırı.
Nereye koyacağız?
Hayır, ilk önce makineni aç, ondan sonra koy anneciğim. Evet, başladı. Kapat kapağını. Makinenin kapağını kapat. Altına da kovamızı koyuyoruz. Ve başlıyor. Bakalım nasıl mısır patlatacak. Sesine bakın arkadaşlar. Böyle bir şapkası var. Sesine bakın. Nasıl ses çıkartıyor. Çamaşır yok. Çamaşır makinesi değil yahu.
Anne dönüyor bak böyle.
Elektrik süpürgesi gibi çok sesi varmış bunun. Boyu küçücük ama sesi kocaman. Öyle değil mi Kuzey?
He?
Bakalım nasıl mısır patlatacak, biz de göreceğiz arkadaşlar.
Dönüyor musun? Patlamıyor da dönüyor musun?
Ne yapıyor?
Hani patlamıyor da dönüyor musun?
Vay, dönüyor mısır. Bakalım mı içine? Bakın arkadaşlar nasıl dönüyor.
Dönüyor.
Bakın bakın. İçindeki mısırlara bakın, dönüyorlar böyle. Şimdi buradan pıt pıt mısır patlatacak makinemiz. Küçücük makinemiz bize mısır patlatacak. Hala patlamadı. Nerede kaldı bu mısırlar? Mısır ustası Şef Kuzey. Aa, geliyor. Bakın arkadaşlar mısırlarımız ne kadar güzel geliyor.
Gel. Çıkıyorlar.
Şuraya bakın.
Çıkıyorlar, gelmiyorlar.
Aa, şuraya bakın, uçuşuyorlar sağa sola. Aa, bakın. Harika mısır patlatıyor. Hem de hiç yağ koymuyoruz içine, değil mi Kuzey?
Evet.
Yağsız patlatıyoruz bu mısırları. Çok sağlıklı oluyor böylece yağsız mısır. Bakalım lezzeti nasılmış Şef Kuzey. Aa, uçtu.
Patladı.
Uçtu.
Patladı. Patlayan mısın?
Mısırlarımız patlıyor. Mısırlarımız patlıyor. Vay canına.
Patlayan mısın değil bak. Baba.
Aa, Kuzey bakar mısın şuraya? Ne kadar mısır kaldı? Daha var, daha patlatacak.
Anne gel bak buraya gelir zaten.
Daha patlatacak makinemiz, daha patlatacak, daha yapacak mısır.
Anne ayağımın dibine geldi.
Hii, ayağının dibine mi geldi? Her yere uçuyorlar arkadaşlar, bakın.
Anne patlamıyorlar, uçuyorlar.
Mısırlarımız uçuyor. Bu kadarcık patlattık şimdi. Bakalım bakalım, daha mısırımız kalmadı mı? Birazcık daha fazla mısır koymalıyız bence. Dur şimdi. Bakalım, tamam. Şimdi koyacağız yine.
Elim yandı.
Hii, dikkat et. Bakın arkadaşlar, bu kadar mısır patlattık. Ama bu çok az sanki Kuzey.
Birazcık da koca.
Bu mısır çok az. Arkadaşlar bakın, Kuzey yine mısırlarını koyuyor ama bu sefer birazcık daha fazla koy. Mısır ustası, çok az oldu bu. Çok az oldu bu ama çok güzel kokusu varmış. Mis gibi mısır patlatıyor bizim küçük makinemiz. Bakalım ne kadar koyduk. Birazcık daha koyalım anneciğim. Ben de yardım edeyim sana.
Ben eğlenecek patlıyor bunu.
Tamam, yeter bu kadar. Şimdi tekrar makinemizi açalım mı?
Onu
Tekrar makinemizi açıyoruz. Küçük makinemizi, arkasında küçücük bir düğmesi var. Ona basıyoruz. Ve başlıyoruz.
o kapağı.
Sesine bakın arkadaşlar, sesine bakın. Vay canına.
Anne. Yerleştikleri.
Bir sürü mısır patlatacağız burada. Bir sürü, yaşasın. Bir sürü mısır patlatacak bizim küçücük makinemiz.
Buraya Dönür.
Aa, oraya da mı gelmiş? Bunun içine de gelmiş mısır.
Koyayım bari buraya.
Evet, oraya koy bari. Şimdi gelip de mısır bekler arkadaşlarımız, değil mi?
Aha.
Evet arkadaşlar, mısırlarımız patlayacak yine. Biz de bakalım nasıl mısır patlatıyormuş bu makine yahu. Çok da güzel patlatıyor arkadaşlar. Şuraya bakın.
Anne koy.
Leziz mısırlarımız olacak bizim. Aferin sana küçük şef. Küçük şef, harika popcornlar hazırlıyoruz. Hadi sen de bağır bir taraftan popcorn, popcorn diye.
Popcorn, popcorn,
<laughs> Popcorn satıyoruz arkadaşlar, popcorn. Vay canına, başladı, başladı, başladı.
popcorn, popcorn, popcorn. Anne geliyorlar.
Ay bu güzel koku da nereden geliyor?
Aa, Ceren ablası gelmiş.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Çok güzel kokuyor.
Çok güzel kokuyor değil mi? Baksanıza arkadaşlar. Nasıl mısırlar patlıyor bakın.
Vay canına. Çok güzel kokuyor.
Harika görünüyor. Ceren, çok güzel görünmüyor mu?
Efendim. Evet, çok güzel görünüyor. Ay.
Harika görünüyor arkadaşlar.
Çok güzel kokuyor.
Vay canına, şuraya bakın. Bu doldu, bu doldu. Çek şunu. Hemen başka koyalım. Bakın, bir kova mısırımız oldu bizim. Aa, uçuyor. Mısırlar uçuyor, mısırlar uçuyor.
Diye uçuyor. Ama iyi uçuyorlar.
Birazcık daha mısır koyalım mı? Hayır, hala patlıyor. Hayır, hala patlıyor.
Oy.
Bakın. Ceren mısır yiyor Ceren. Çok mu güzel Ceren?
Evet, çok güzel tadı.
Arkadaşlar biz mısır patlatıyoruz.
Siz de deneyin arkadaşlar.
Çok güzel. Kuzey, hemen birazcık daha koy. Hemen birazcık daha koy. Hemen makinemize birazcık daha koy.
Arkadaşlar siz de ister misiniz? Açın ağzınızı.
Aa, Ayşenur da geldi.
Bu güzel koku bundan mı geliyor arkadaşlar?
Evet. Kuzey mısır patlatıyor. Popcornlerimiz hazır. Çocuklar dayanamadı.
Harika olmuş Kuzey.
<laughs> Çocuklar dayanamadı. Popcorn yemeye geldiler arkadaşlar. Şefimiz de burada popcornlerini gayretle hazırlıyor. Güzel olmuş mu çocuklar? Beğendiniz mi?
Bu tabak benim.
<laughs> Aa, burada bir sürü var ama.
Benim.
Burada bir sürü var. Şuraya bakın.
Durun.
<laughs>
İlk ben aldım ama.
Ama ilk ben aldım.
Hayır ama ilk ben aldım.
İlk ben baktım.
Ben bir tane daha yapıyorum.
Ha, tamam o zaman o Ceren'in olsun.
Evet, bir tane daha yapıyor. Olur mu Ceren?
Olur.
<laughs> Tamam Ceren'e.
Zaten bir tane daha patlatıyorum ya.
Evet, birazcık koyduk. Hemen Ceren'e de patlatalım. Çabuk kavga etmesinler.
Hemen.
Başlatalım.
Koy hemen içine sen. Ben açacağım makineyi şimdi.
Hadi başlat.
Evet, başlatıyoruz. Mısırlarımız başlıyor arkadaşlar. Bunları da atalım içine.
Gelin gelin mısırlar, gelin gelin. Kapat kapağını. Evet. Mısırlarımız patlamaya hazır. Ayşenur burada mısırlarını yemeye devam ediyor. Birazcık Ceren'e de ver. Birazcık Ceren'e de ver. Hayır, vermiyor. Üzülme Ceren, senin mısırların da patlıyor. Senin mısırların da patlıyor. Evet, tekrar mısırlarımız, popcornlerimiz patlamaya hazır. Ayşenur mısırı da aldı, kaçacak sanki. Mısırlarını aldı, kaçacak sanki. Aa.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Ayşenur mısırını aldı ve kaçtı. Ceren burada kaldı. Ceren üzülme, senin de mısırlarını popcorn ustamız, küçük şefimiz patlatıyor. Mısırlarımız başlıyor.
Kapatın.
Evet arkadaşlar, bakın.
Bakıyorlar. Ya benim mısırlarım da patlıyor.
Küçücük makinemiz mısırlarını patlatıyor.
Nam nam nam.
Ceren sabırsızlıkla bekliyor arkadaşlar. Ceren sabırsızlıkla bekliyor. Aa şef, bakar mısın? Mısırlar nasıl patlıyor?
Geliyor.
Vay canına, mısırlarımız nasıl patlıyor arkadaşlar, bakın. Bakın şuraya, çok güzel patlıyor mısırlarımız. Harika. Harika mısırlarımız, bakın popcorn ustası. Küçük şef popcornleri patlatıyor.
Ayağımda oldu mu?
Şuraya bakın. <gasps> Şuraya bakın.
Daha da olmadı.
Bir sürü oldular arkadaşlar. Alkış. <laughs> Popcorn ustası popcornleri hemen değiştirelim. Al onu Ceren.
Ben mi?
Al hemen.
<laughs>
Oh, zor yetiştirdik.
Öbürüne geç.
Küçük şef bakar mısın? Zor yetiştirdik. Evet arkadaşlar, küçük şefimiz mısırlarını patlatmaya devam ediyor. Ceren de mısırlarına kavuştu.
Nam nam.
Mısırlarımız patlamaya devam ediyor. Biz mısırlarımızı patlatmaya devam ediyoruz.
Ben her zaman artık buraya geleceğim.
Her zaman buraya mı geleceksin? Her zaman böyle popcorn mi istiyorsun? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik.
Ben daha bitmedi mi?
Evet, bu kadarcık yeter zaten mısır. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.